Bugün Kaan'ın yaptığı yeri keşfedeceğiz ve Kaan, eğer bu dünyaya bir daha girersek Kaan'ı
Benim adım Heidi. Sizin
Benim adım Sebastian. Hoş geldiniz Bayan Bayan Rottenmeier müzik odasında sizleri bekliyor.
bulabileceğiz. Ve bu yüzden
Clara da yanında mı?
Hadi. Sadece seninle konuşulduğu zaman konuşacaksın.
Ama kibar davrandı.
bakalım.
Selam da verdi.
Kaan şöyle çok arkalara gitmişti. Bir bakalım.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Bize söylediğinden çok daha küçük.
Haha, buraya mı saklanmış? Haha.
Kaç yaşındasın sen? O Clara'dan biraz daha küçük ama çok becerikli bir kız.
Haha, Kaan'ı buraya kilitlemiş olayım bari.
Şuraya geç otur.
Ay ben buradan nasıl çıkacağım?
Adın nedir senin?
Benim adım Heidi bayan. Sizinki ne?
Heidi mi? Bu nasıl bir isim böyle?
Benim ismim bu. Herkes bana bu şekilde seslenir.
Onun adı Adelaide efendim. Heidi sadece bir lakaptır.
Clara nerede? Onu görebilir miyim? Dete teyze burada sıkıldığını söyledi. Belki birlikte oynarız. Burası çok büyük bir ev. Eminim saklambaç oynarız ve...
Uygun olduğuna karar verdiğim takdirde tanışacaksın. Önce sana birkaç şey sormam gerekiyor. Yalnız. Aa, ben altın küpeyim efendim.
Aha, Kaan da buraya saklanmaya çalışmış arkadaşlar.
Evet.
Bana neden soru soracaksınız ki bayan?
Kapı koyacağım.
Clara son derece özel bir kızdır da onun için. O sadece uygun çocuklarla bir araya gelebilir ve uygun olan faaliyetler yapabilir.
Uygun ne anlama geliyor?
Aa,
Yok ya da bakır kapı olsun, evet.
Nasıl gitti bakalım?
Heidi'nin ne yapacağı belli olmaz. Ve Bayan Rottenmeier de onunla yalnız konuşmak istedi. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Bir endişelenme.
Harika.
Başının çaresine bakacaktır.
Şimdi
Peki ama ya Heidi'yi sevmezse? Artık onu dağlara geri de götüremem.
Şu anda elinden bir şey gelmez ki.
neyse, ben de eğer doğarsam da Kaan'ın yanında doğayım bari de.
Ve diğer bir önemli konu da itaattir. Evin kurallarına uyman gerekiyor. Senin için uygun mu Adelaide?
Evet.
Şimdi şöyle söylemelisin. Evet efendim.
Evet. Efendim.
Şimdi şuraları açalım.
Evet.
Bu kapıdan koyalım Kaan'a.
Dikiş dikmeyi biliyor musun? Bu bir genç kız için çok önemli.
Güzel bir oda olmuş olur. Hem burayı da ev yapmış oluruz.
Evet. Efendim.
Göster bana Adelaide. Bunu yapmayı bildiğinden emin misin Adelaide? Beni çocukların yanlış bilgilendirme.
Hayır.
Bilmiyorum efendim.
Bir müzik aleti çalabiliyor musun? Clara'ya piyanosunda eşlik edebilirsin.
Islık çalmayı biliyorum. Dinleyin.
Ay, medeni bir evde hiç kimse ıslık çalmaz. Böyle bir kabalığı nereden öğrendin sen?
Ben keçi çobanıyım efendim ve ıslık keçileri idare etmeden iyi olur. Ayrıca keçi sağabiliyorum. Onları en iyi otların büyüdüğü otluğa götürebiliyorum. Bakın kıyafetlerim hala keçiler gibi kokuyor, öyle değil mi?
Ah, ah, ah.
Ha? Ha? Paydan bile daha huysuzmuş. Bunun mümkün olduğunu sanmıyordum. Ah, zavallı Clara. Bu kadın etraftayken arkadaş bulması çok zor. Aa, evet. Belki gidip Clara'yı görürsem o benimle arkadaş olmak isteyecek.
Evet, şimdi ölü mercan, ölü mercan, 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 mercanlar neredesin? Mercanları bulduk ve şimdi
Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu kız kesinlikle olmadı.
Özür dilerim efendim. Ama bunu Heidi için istiyorum.
Hayır, benim fırsat anında gidecek başka bir yer yok. Dağların asıl git keçilerinin yanına dönelim mi?
Efendim, Clara son derece kibar ve cömert bir çocuk. Burada hep Clara'nın şahı. Eminim biraz zaman verirseniz o da...
Bu mesele tartışmaya açık değil. Senin yeğenin Clara için uygun bir arkadaş
Ama onu geri gönderemem efendim. Kız kardeşime ona bakacağıma dair söz vermiştim ben.
Ben de Clara'nın sağlığını tehlikeye atamam diyorum dede. Bay Sesterman beni asla affetmez. Çok üzgünüm. Onu konuşmak istememeni anlıyorum. Senin odanda yatabilir. Yarın sabah ilk trene binersiniz.
Peki.
evet, şimdi
Clara? Aa, zavallı şey. Sana da merhaba.
şöyle koyalım.
Benim adım Heidi. Seninki ne? <laughs> Biliyor musun, büyük babamda benim de bir kuşum vardı. Onun adı Cik Cik'ti.
Ay çok özür dilerim güzel kuş.
Ama o bir kafeste değil. Hatta kışları seyahate çıkıyor ve ilkbaharda geri dönüyor.
Otur sen, tamam mı? Tam ortaya çok güzel oturmuştur.
Bence sen de o kafeste mutlu değilsin, öyle değil mi?
Ayakta dur deyip seni omzuma alacağım.
Clara, Clara, yatakta dinleniyor olmalıydın. Ne yapıyorsun sen?
Benim bana girdi.
Sadece kitap okuyordum efendim. Ete'nin yeğeniyle tanıştınız mı? Ben de tanışabilir miyim? Aa, hadi çık dışarı. Göreceksin. Özgür olmak harika bir şey.
Ya da ayakta dur diyelim. Şimdi benim peşimden gelmesi lazım.
Hadi gel küçük kuş. Gel hadi. Gel buraya. Hadi. <laughs> Benim sana yaklaşmamamı istiyorsun.
Evet, o kuş çıktı.
Ne?
Oyun dondu. Heh.
Haydi. Ne yaptın sen? Burada neler oluyor? Bu ne rezalet böyle?
Sadece bir kaza. Ben yalnızca sizin kuşunuzu geri almak.
Bu çocuğu hemen buradan götürün.
Aa,
Kırdığın o vazo Bay Sesemann'ın ta Çin'den buraya kadar getirdiği bir hediyeydi. Ne kadar değerli olduğunu söylemem gereksiz.
Özür dilerim efendim. Onu kırmak istemedim.
Sanırım Clara için neden uygun olmadığını sen de anlamışsındır.
Evet, efendim.
Sabah trenine bindirinceye kadar gözünün önünden sakın ayırma.
Özür dilerim Dete teyze.
Önemli değil Heidi. Sanırım yanlarına sandığından da erken kavuşacak.
Clara'nın bu kadar yalnız olmamasına yardım etmek isterdim.
Bu senin hatan değil Heidi. Violet'ın ailesi. Bazı şeyleri değerlendirmek etmeyi çok zor. Seninle tanışmak lütfen mutfakta. İyi geceler Heidi.
İyi geceler Dete teyze.
o çok güzel bir papağan çıktı. Şimdi
Sen burada kal. Ben hemen dönerim.
harika. Papağanın yuvası harika oldu.
İyi geceler.
Bence kuşumuz için harika bir kafes oldu. Ay. Ha ha ha. Neyse ben de bir iki dakika karakterimi değiştireyim.
Bayan Rottenmeier.
Bebek karakteriyim de ben.
Siz misiniz?
Yani çocuk. Evet, harika oldu.
Sen Dete'nin yeğeni misin?
Hatta birilerini korkutmak için şaka karakterim bile var. Ay çok özür dilerim kuşçuk. Uf, sen de kapının önünde durmasaydın ya.
Biraz daha yaklaş ve şöyle otur.
Dur. Acı karakterim de şöyle haha.
Şekerli selamlar söylerim.
Bunu da birilerini kandırmak için kullanıyorum ha. <laughs> Benziyor değil mi?
Odanda mı kalıyorsun?
Bazen birilerini kandırıyorum da ablamı falan, Kaan'ı.
Sen esir miyim? Bayan Rottenmeier, Rottenmeier olacaktım ve ben de onun esiriyim. O benim kadındır ve bana gerçekten çok iyi bakar. Biraz fazla katıdır biliyorum ama doğru olan şeyi yapar. Bilemiyorum. Senin bütün gün burada istiyorum. Şuna bir kafese koymuşsun. Kuşların özgür olması gerekir. Gökyüzünde diledikleri gibi süzülmeliler. Onu kafesinden dışarı çıkaramam. Çünkü o da uçup giderse başka hiç arkadaşım kalmaz. Bayan Rottenmeier, o buraya geliyor. Hemen saklanmalısın.
Clara tatlım, bu gece yeterince okudun mu?
Aa, tabii efendim.
Artık ışığı söndür. İyi geceler Clara.
İyi geceler.
Evet şimdi.
Aa, baksana. Küçük yıldızım da buradaymış. Dağlara taşındığımdan beri hep ona bakıyordum ben. Onu göremiyorum. O zaman gel buraya otur, görürsün. Ben yürüyemem ki. Aa, yapamaz mısın? Annem gittiğinden beri bir türlü yürümeyi başaramadım. Doktorlar neyim olduğunu anlayamadı. Belki de sadece denemelisin. Sana yardım ederim. Yapamam. Bayan Rottenmeier bacaklarımın zayıf olduğunu söylüyor. Yani odadan hiç çıkmıyor musun? Çıkıyorum ama tekerlekli sandalyede. Ha, özür dilerim.
Gel canım kuşum gel.
Ama dışarısı o kadar güzel ki. Görebilmeni gerçekten çok isterim.
Gel bakalım diğer papağancık. Sen de şuraya geç.
Hadi. Bu çok güzel.
İşte benim küçük yıldızım. <laughs> Ne kadar güzelmiş. Bu küçük ayı takım yıldızı. Bilinen adı bu ve adını efsanelerden ve eski hikayelerden alıyor. Ve şuradakini de büyük ayı diyorlar. Ben en çok onu seviyorum. Büyük ayıya sarıldım. Neyse ki dolaşabiliriz. Bayan Rottenmeier'ın senin seçimini neden istemediğini ki anlamadım. Ben de öyle. Ve yarın sabah beni büyük babama götürecek trene bineceğim. Bayan Rottenmeier'ın fikrini nasıl değiştiririz bilemiyorum. Tabii sen de bunu istiyorsan. Ama biraz prova yapmalıyım.
Evet. Şimdi Kaan'a bir tane yatak odası yapacağım.
Günaydın efendim. Bu sabah nasılsınız?
Günaydın Clara. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Peki sen nasılsın?
Kendimi harika hissediyorum efendim.
Şimdi Kaan yeşili biraz sever.
Çok naziksiniz. Salonunda
Kaan yeşili ister kesin. Bu yüzden yeşil yatak alacağım ve şuraya koyacağım.
Evet, elbette Clara, merak etme. İşte oldu Bayan Clara.
İki tane yeşil yatak.
Teşekkür ederim Sebastian.
Oh,
Günaydın efendim. Günaydın Clara.
Adelaide.
Onu kahvaltıya davet edelim mi efendim?
Madem bunu çok istiyorsun Clara, bir tabak daha koy Sebastian.
Peki efendim, hemen getiririm.
Gel buraya otur. Adelaide.
Yeni iş üyeğinin sürprizlerle dolu bir kız.
Kart mı?
Şu anda yemek salonunda. Rottenmeier'ın karşısında harika bir evlilik selamı verdi.
Parti mi? Bu defa neyin peşinde ki?
Bence her şey yolunda gidecek Peter. Güven bana.
Şu yatak yüzünden. Evet, yatak yüzündenmiş. Harika. Tam istediğim gibi oldu.
Efendim, verdiğimiz rahatsızlık için üzgünüm. İstasyona götürüp öğleden sonraki trene bindireceğim.
Buna gerek olacağını hiç sanmıyorum.
Öyle mi?
Clara annesini Ettiğinden beri hiç bu kadar çok gülmemişti. Doğru dürüst davranmayı öğrenmesi gerekse de Adelaide Clara için uygun bir arkadaş olacağa benziyor. Bunu hala istiyorsan burada kalabilir.
Aa, çok üzgünüm, çok üzgünüm efendim.
O halde anlaştık demek ki. Adelaide benimkinin yanındaki odayı alsın. Ve herkesin sağlığı için bir şeyler kırma alışkanlığından vazgeçmelisin.
Evet. Şimdi buradan bakır şeyi alalım. Bakır, bakır, bakır.
Clara'ya otlakta konuşmak nasıl bir histir onu gösteriyordum.
Evet. Yok, bu olmaz bence. Şöyle daha güzel bir şey mi alsak? Ne dersiniz arkadaşlar?
Bayan Rottenmeier fikrini değiştirdi. Sen burada kalıp Clara'yla oynayabileceksin.
Yaşasın!
Ama başını derde sokmaman gerek canım.
Tamam dedim teyze. Şimdi oynayabilir miyim?
Bence ızgara olsun ve oksitlenmiş bakır ızgara. Evet, bu bayağı iyi bence. Gerçi neden ızgara demişler ki, sanki ızgarada köfte yapıyor sanki. Neyse. Neyse. Hadi gelsene beyse. Evet, şimdi şu şey yerine bunu koyacağım. Sanki daha harika. Evet, harika. Şimdi koymaya başlayabilirim. Ben iki tane bir şey koysam yeter. Alayım. Şuraya koyayım.
Aslı'nın deney odası. Soru geldi Mehmet. Açtım kamerayı.
Açtın mı? Ama yemek yiyordum. Neyse. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Bana haber vermeden kayda girmiş Zeynep.
Yumurta şişenin içine nasıl girmiş olabilir?
Oo, bugün görüntülü bir sorumuz varmış. Bu ilk defa oluyor.
Hı? Tuhaf.
Acaba nasıl girmiş şişe? Etrafına yapmış olabilirler mi şişeyi?
Pek mantıklı gelmedi bu bana.
Bunun bir numarası olsa gerek.
Hadi araştıralım.
Harika oldu bence ev.
Evet, nedir deney malzemelerimiz?
Boş bir şişe, birkaç Kibrit ve bir de haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta mı? E hani nerede?
Hı?
Cidden haşlanmış yumurta yok.
Onu da senin beslenme çantandan alırız diye düşündüm.
Nasıl? Öğle yemeğinden mi?
Evet, tabii sen de bilime katkıda bulunmak istersen.
Aa, bilim için gerekirse aç da kalırız arkadaşlar. Kayıtlara geçsin. Ha? Bir şey olmadı.
Evet, şu an hiçbir şey olmuyor. Ancak bir kibrit yakıp şişenin içine atarsak bu durum değişir mi dersiniz?
Deneyimizin bu kısmı için bir takım güvenlik önlemleri almayı doğru bulduk.
Dedeciğim, biraz yardım edebilir misin?
Hayrola aslanım, bir şeye mi ihtiyacınız var?
Aa,
Deneyimizde ateş kullanacağız da dedeciğim. Her ihtimale karşı yanımızda olsun.
yine biraz dünya silmem gerek. Ben birazcık dünya silip geliyorum arkadaşlar.
Aferin aslan torunum benim, iyi düşünmüşsün.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Birkaç dünya silip geldim. Şimdi hızlıca halledelim.
Vagu'nun geldik sayılır. Umarım Oppa ile Pumba da bize yetişir.
Hiç kuşkun olmasın İbi.
Evet.
Bakın, bu bir patisler.
Goga!
Merhaba, sizi gördüğüme çok sevindim.
Çağrını alır almaz yola çıktık.
Bak Goga, annem Lali. Bunlar da gözcü olanın yavruları Tik Tik ve Tak Tak.
Memnun oldum. Vagu'ya hoş geldiniz.
Neler olduğunu anlatır mısın?
Buz gözcüsü tüm şehrin buzla kaplanmasına sebep oldu.
Peki ya Vagu halkı? Herkes iyi mi?
İyiler fakat soğuktan korunmak için şehir kütüphanesine sığındılar.
Peki annemizi gördün mü?
Evet, şu anda şehirde.
Yaşasın!
Una buz gözcüsünü durdurmak için elinden geleni yapıyor. Şimdi Vagu muhafızlarıyla birlikte onun etrafını sardılar ve boş bir anını kolluyorlar.
Hemen gidip Una'ya yardım edelim.
Neyse.
Biz de geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Peki ama çok dikkatli olun. Tamam, olur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi o zaman atlayın.